Benim için çok büyük bir onur. Ben gerçekten bir siyasetçi değilim. Ben burada yaşayan, burada gelecekte çocuklarıma rahat bir yaşam sağlamak için ticaretle uğraşan bir insanım. Fakat bu kentin, inanır mısınız, birçok sıkıntısını gördüğüm için ister istemez böyle bir e, göreve talip oldum. İnşallah güzel Allah'ım e, bunu bizlere hayırlısıysa nasip etsin diyorum. Değerli dava arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bana bu onurlu görevi veren Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'ye, Sayın Vekilime, il başkanıma, ilçe başkanıma teşekkür ediyorum. Sizleri mahcup etmemek için elimden geleni yapacağım. Zafer Alkan bin dokuz yüz altmış dört yılında Artvin'de doğdu. Bir yaşında Ankara'ya geldi. Ankara'da ilk, orta ve liseyi Ankara'da okudu. Daha sonra Gazi Üniversitesi üçüncü sınıftan ticaret daha ağır bastığı için ayrıldım. Fakat e, Amerikan Preston Üniversitesi'nde işletme bölümünden mezun oldum. Değerli arkadaşlar, buraya ilk geldiğimde Marmaris'te pansiyonculuk, marketçilik, e, otel işletmeciliği yaptık. Daha sonra herkesin bildiği gibi Marmaris'te Söğütlü Marketler zincirini kurdum. Birçok insana iş verdim. Başardığıma da inanıyorum. Yani bu kente biz e, anadan babadan zengin olarak gelmedik. Ama benim doksan yaşında şu anda annem dahil herkes çalışıyor. Çalışmadan da asla e, öyle bir şey olmayacağını biliyoruz. Bu kentte ister istemez birçok sıkıntıyı da gördük. Ama ben inanıyorum ki birilerinin artık bir şey yapması lazım. Bana ne demek gibi bir hiç kimsenin bir şansı yok. Gerçekten bu kent, yani bu kent hepimizin. O kadar güzel bir kent ki bu. Yani bunu kelimeyle ifade etmek çok zor. Marmaris dünyanın bence en güzel yeri, en güzel e, kenti. Fakat bunun kıymetini bilmek gibi bir şey maalesef ki yok. Geçmişte Marmaris'te birçok e, turizm yönünden yaklaşık on seneden beri turizm gelirleri düşünüyor. Düştükçe düşüyor. Sokaktaki insanlarda bir sıkıntı var. Kredi kartı borçları, işte insanların bankalardan aldığı krediler. Yani bir, bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı birileri çözmesi lazım.
Bana ne demek gibi bir şansımız yok. Yok yani öyle bir şey yok. Yani ben de bu kadar işimin içinde inanır mısınız hiç umurumda değil. Belediye başkanı olmuşum olmamışım hiç umurumda değil. Ama bu kentte birilerinin sahip çıkması lazım. Yani bu kentin kötü gidişine, bu kadar kavgaya, dövüşe bilmem. Yani insanlar artık yıldı, bıktık yani. İstemiyoruz artık, kavga istemiyorum ben ya. Ben burada çocuklarımı yaşatacaksam yöneticilerin kavga etmesini asla istemiyorum. Yani bu kent hepimizin. Dünyada toplum önünde konuşmak inanın o kadar zormuş ki. Bilmiyoruz. Biz çocukken hatip değiliz. Böyle yetişmedik ama yani sonuçta beynimdeki fikirleri sizlere aktarmam lazım. Ben niye bu yola çıktım? Yani böyle bu kadar işin içinde benim şu anda inanır mısınız? Yani yapacak o kadar kafamda, beynimde iş var ki ama kendimden ve ailemden fedakar, fedakarlık göstermek zorunda olduğum için bu görevi kabul ettim. Bu memlekette bir şeyleri değiştireceğime inandığım için içimde bir heyecan var. Bu heyecan olmazsa zaten başaramam. Yani artık Marmaris'te bir şeyin değiştirme zamanı geldi. Bir şeyleri yapmak zorundasınız. Bana ne deme gibi hiçbir lüksüm yok.